Günaydın. Evet, nefes çalışmamıza başlıyoruz. Nefes çalışmamız dakikada 5 nefes odaklı. Şimdi nefes al. 2, 3, nefes ver. 2, 3, nefes al. Nefes ver. Evet, şimdi bak nefesin hızı, ritmi nasıl? Şimdi dirençli nefes yapar, senkron nefes yaparken dirençli nefesle devam edeceğiz. Nefes verişimizi dirençli yapacağız. Yani yaptığında bunu boğazını kısarak bir ses çıkartıyorsun. Bunu ağzın kapalıyken yaptığında dirençli nefes oluyor. Çok büyük bir ses çıkarman gerekmiyor ama az da olsa bir okyanus sesi gibi nefes çıkıyor. Yani senkron nefes eşit evreli devam ediyoruz. Nefes al, 2, 3, 4, nefes ver. Bunu yap. Dirençli nefesle nefes ver ve gevşe. Nefes al, 2, 3, 4 ve nefes ver. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes ver dirençli nefesle. 2, 3, 4. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes ver. Dirençli nefesle. 3, 4. Şimdi senkron açıyorum. Ve boğazımız yorulana kadar ve gevşemeyi unutmuyoruz. Boynumuzu, omuzlarımızı, yüzümüzü, Bu dirençle kedilerin gırlaması gibi içimizde bir titreşim yaratmamız yine sinir sistemimizi dengelenmesini sağlıyor. Gevşemek, rahatlamayı sağlıyor. Eğer nefes alışın kısaysa bekle vermeyi, tonu bekle. Ve her nefes verişte biraz daha gevşe. Omurgamız dik ve yumuşak burnumuzdan. Ve boğazın yorulduysa senkronla devam et. Bunu yaptıkça, pratik ettikçe boğaz kaslarımız da gelişecek ve bu direnci de yapabiliyor olacağız rahatlıkla.
Şimdi nefes yaparken zihnimiz, düşüncelerimiz bir yerlere gidiyor. Bunu odaklamanın, yani nefesimizi yönlendirmenin kolay bir yolu da aslında bedenimizde bunu hareketli bir nefes olarak çalışmak. Nefes alırken başının tepesine odaklan ve verirken omurgan boyunca pelvik taban oturma kasları. Yukarı nefes hareket ediyor. Başının tepesine verirken başının arkasından alta oturduğun yere, omurganın üzerinden başının tepesine çıkıyor nefes ve verirken o hat boyunca aşağı iniyor. Nefes alırken yukarı çıkıyor ve kalbinin arkasından aşağı iniyor. Şuşumna dediğimiz hareketli nefesin tek bir açık bir kanalından bir tanesi. Ve inerken pelvik taban, oturma. Nefes alıyorsun, omurgan dik, başının tepesine doğru, başının tepesinden aşağıya. Ve senkron nefes çalışıyoruz şu an. Dakikada 5 nefes. Alırken başının tepesini, verirken boğazından, sırtının arkasından omurga yolu boyunca oturma kasların, popon ve yukarı çıkıyor nefesin. Verirken daha da gevşeyerek aşağı iniyor. Nefes alırken yukarı. Nefes verirken dirençli nefesle veriyorsun aşağı. Alırken yukarı. Nefes alırken omurgandan başının tepesine yükseldin ve verirken arkadan yine hat boyunca aşağı iniyor. Yukarı çıkıyor nefes alırken ve verirken gevşeyerek rahatlıyorsun.
Onu hareket ettirmeye devam et nefesini. Ve verirken okyanus dirençli nefesi yapabilirsin. Nefes verirken dirençli ve pelvik tabanda nefes, nefes alırken omurgamdan yukarı çıkıyor. Başımın tepesine ve hayal ediyorum aşağı doğru iniyor, hissediyorum o bölgeleri. Nefes alırken sırtımın arkasından, boynumun arkasından başımın tepesine ve başımın tepesinden verirken dirençli nefesle aşağıya iniyor karnıma. Karnım rahat. Nefes alıyorum yukarı doğru. Ve verirken biraz daha gevşiyorum. Bırakıyorum kendimi. Ve her nefes verişte biraz daha gevşiyorum. Oturma tabanıma daha da bırakıyorum kendimi.
Nefesini çektiğinde yetmiyorsa bekle, tonu bekle nefes vermek için. Evet, şimdi bunu ayakta hareketle devam edelim. Nefes alırken 2, 3, 4, kollar yukarı. Nefes verirken 2, 3, 4, kollar aşağı. Tonu açıyorum. Bunun için 6, şu an hareket ettiğimiz için 5'ten 6'ya geçiyorum. Siz devam edebilirsiniz bu arada. Pardon, evet, 6 bpm piyano. Evet, 6 bpm. İnatla 6 olmuyor. Peki 5'ten devam edelim. 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6. Nefes alıyorum. Kollarla uzuyorum. Verirken kollarımı aşağı indiriyorum. Nefes alırken kollarımı yukarı, kalbime, ciğerlerime kadar işleyen bir hareket. Ellerimi böyle hareket ettirmek nefes verirken aşağı. Nefes verirken kollar yukarı. Ve dirençli nefesle veriyorum. Alabilen dirençli nefesle de alabilir. İstediğimiz günlük hareketlerimizi de bu ritimde yapabilmek.
Nefes alırken enerjiyi alıyorum. Enerji çoğalıyor, enerjim artıyor. Veriyorum. Nefes verirken gevşeyerek rahatlıyorum. 40 geçe dedin, bırakacağım işte. Şimdi kendi ritminizde bunu gün içinde yaymak istiyoruz. Günümüzü böyle nefesle devam etmek istiyoruz. Şimdi sen devam et. Sınav olduğu için ev arkadaşımın interneti kapatmam gerekiyor. Şimdi nefes duyumlarımıza bir bakalım. Nasıl zihnimiz ve özellikle nefesimiz nasıl? Elim karnımda ve göğsümde. Gözlerin kapalı ya da açık. Bak nefesin nasıl değişti, nasıl şu an? Sanki benim bir tık nefes alışım uzadı. Nefes verişim zaten uzun yapabiliyorum. Nefes alışım kısa geliyor. Senin nasıl? Ters nefes alıyorsan, yani karnın stresten dolayı alırken şişmek yerine geri gidiyorsa koy eline karnını ve bu senkron nefesi yapabildiğin kadar yap. 20 dakikaya kadar, günde 2 kere belki uzatarak rahatladığını hissedeceksin. Gününüz süper geçsin, enerjiniz güzel geçsin. Görüşmek üzere yarın.